Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok pratik, iki malzemeli, düşük maliyetli bir tatlı yapacağız. Milföy hamurlu bir tatlı yapacağız. Hemen malzemelerime geçiyorum dilerseniz. Milföy hamurumuz var. Dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Kahvaltılık çikolata sosumuz var. Markası size kalmış. Evinizde hangisi varsa. Ve işin kozmetiği olan sadece üstü güzel kızarsın diye bir yumurta sarımız var. Bunu koymayabilirsiniz. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İnanılmaz pratik ve çok lezzetli bir tarif. Bu şekilde uzun halde çıkıyor biliyorsunuz milföy hamurları. Ben bunu ikiye böleceğim. Şöyle bölünmüş olarak kullanacağım. Bunu zaten yağlı bir şey olduğu için milföy hamuru yapışmayacaktır tezgahınıza. Bunu açıyorum daha çıtır olması için. İnceltiyorum olabildiğince. Yırtılmasın tabii ki. Şöyle. Bu kadar incelik yetecektir. Şimdi hamurumu ortadan ikiye keseceğim. Bayağı da bereketli bir tatlı esasında arkadaşlar. Bayağı da çıkıyor. Hamurumu bu şekilde kestim. Tekini şöyle alıyorum. Bunu da şu şekilde kahvaltılık çikolatamdan içerisine sürüyorum. Orta kalınlıkta, çünkü çok fazla kalın yaparsanız bir yerden fırınımıza attığımızda patlama yapar. Bu sefer çikolata pişer. Bu arada fırınımı 170 dereceye aldım. Çok dibe gelmeyecek şekilde ki taşma yapma riskine karşı onları içe doğru katlıyorum. Bu şekilde rulo yapıyorum. Şöyle tersine tersine çeviriyorum. Bu şekilde bunu tepsime diziyorum ve devam ediyorum.
Evet, şimdi bir borcam yaptık. Şimdi bunu, tabii bu tamamen size kalmış, yapmayabilirsiniz. Ben görüntü olarak hani güzel görünsün diye tamamen işin kozmetiği, yoksa tadına herhangi bir etkisi yok. Aslında iki malzemelik bir tatlı. Eğer evinizde kahvaltılık çikolata yoksa normal Ülker'in ya da işte herhangi bir markanın kare çikolatası varsa onunla da yapabilirsiniz. Gene içine onu koyup şekil verebilirsiniz. Hatta sizin için bir tane ben de onunla da deneyeceğim şimdi. Bunu fırınıma verdikten sonra. Şimdi yapacağımın içine de normal kara çikolata koyacağım. Evinizde yoksa eğer. Bunu biraz daha az kalın açıyorum. Çünkü kara çikolatanın hacmi sebebiyle. Bunu da şu şekilde şöyle ortasına koydum. Bir kare daha alır sanıyorum. Şimdi şu kenarlarına çizikler atacağım. Tarifimiz bitti. Milföyler fırından çıktı. Şöyle ben bazılarını bu şekilde süsledim. Üzerine fındık ve damla çikolata koydum. Bazılarını da bu şekilde sade yaptım. Şöyle çıtırlık umarım duyulmuştur. Harika oldu. Bu içine çikolata koydum. Bu şekilde içinde çikolatası var. Bu da sadece yumurta sürdüm. Altı ve üstü bu şekilde kızardığı zaman fırından alıyorsunuz. Ortalama yarım saat kadar pişiyor. Bu şekilde ben bunların içine de gene fındık koydum ama tamamen sizin tercihiniz. Süsleme amaçlı yaptım. Bu şekilde tarifimiz az malzemeli, az maliyetli ve kısa zamanlı muhteşem bir tatlı. Yani gelen misafirinize çayın yanına sadece bunu bile çıkarsanız muhteşem lezzeti var. Hem de çok kısa zamanda. Çeşitlendirebilirsiniz. Üzerine damla çikolata, fındık vesaire gibi çeşitlilikle yapabilirsiniz. Şekil de tamamen size kalmış. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videomu beğenirseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Tekrar bir tarifte görüşmek üzere. Beni konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler.